Anlamda çok güzel, vizyoner bir bakış açısı sundular. Dediğim gibi Burçin abi kulübün içinde bulunmuş olduğu için gerek altyapı olsun, gerek mevcut takımların durumlarıyla alakalı bilgiler verdi. Ama burada tabii şuna da dikkat çekmek gerekiyor. Galatasaray'ın son yıllarda elde etmiş olduğu gerek bayan gerek erkek basketbol takımlarında belli başarılar var. Fakat şu anda oturup ciddi şekilde irdelesek, size sorsam son 10 yıl içerisinde burada basketbol yönetiminden anlayan değerli büyüklerim, herhangi biriniz Galatasaray şu yılda gerçekten çok iyi yönetildi, o yüzden bu başarılar geldi diyebileceğiniz tek bir sene var mı? Bence yok. Çünkü zira baktığınız zaman bayan basketbol takımımızın bizi gururlandıran yılında, erkek basketbol takımımızın yıllar sonra Türkiye'de şampiyon olduğu yılda bile baktığınız zaman kulübün sponsorluk gelirlerine bakıyorsunuz. 5 milyon dolar civarında, hatta 4 milyon dolar civarında bir gelir. 2011-2012 yılını etkileyen yılda 10.8 milyon TL, 2013'te 10.3, 2014'te 10.9, 2015'te 7.5, 2016'da 10.5 TL bunlar. Dolayısıyla dolara vurduğunuz zaman yaklaşık 3-4 milyon dolara geçmiyor. Peki bu yıllarda sponsorluk geliri elde edemediğimiz halde, ha bu arada işte milyoner vesaire gibi diğer spor zannedersem oradan gelen gelirler de yılda 1,5-2 milyon TL'yi geçmiyor. Şimdi dolayısıyla peki o yıllarda ne harcanmış? 2012 yılında 11.2 milyon dolar, 2013'te 19.6 milyon dolar, 2014'te 20 milyon dolar, 21 milyon dolar, 2015'te 22.3 milyon dolar, 2016'da 12.8 milyon dolar. Şimdi dolayısıyla bunlara baktığınız zaman aslında biz olmayan parayı harcamışız. 2015 yılı içerisinde mevcut yönetimimizin, ki hiç bakımdan şu anda savunmaya çalışmıyorum, hatta keşke Can Bey burada olsaydı, kendisine çok basit bir soru sormak istiyordum. Burada olmadığı için sorarken aslında rahatsızlık hissedeceğim ama yine de soracağım. Çünkü kendisi burada bulunamamış. 2015 mali yılı içerisinde kulübümüzün bu yıl ve içinde bulunduğumuz yılla ilgili değil, daha önceki yıllardan ödenmemiş paralardan dolayı ödediği miktar yaklaşık 40 milyon TL. Yani Euro Ligi kazanan bayan basketbol takımının şampiyonluk primi geçen sene ödenmiş. Şimdi böyle baktığınız zaman olaya maalesef başarılar elde ettiğimiz zaman bile, ki Naci Bey, Naci abi diyeceğim, kendisinin yaptığı vurgu çok önemli. Yani hedef kupa yaptığınız zaman özellikle basketbolda çok basit bir matematik var aslında. Belli bir parayı harcadınız mı Euroleague dahil bunu hedeflemek aslında basit. Tabii organizasyonda iyi yaparsanız, ama Galatasaray'ın özellikle hedefi bu olmamalı.
Bu beraberinde gelecek ikinci bir indirekt yol olmalı. Eğer bunu benimserseniz işte bir şampiyonluğun bile priminin 2 sene sonra, 3 sene sonra ödenmesi durumuna düşürmezsiniz kulübü. Dolayısıyla Galatasaray maalesef tarihi boyunca hiçbir zaman basket, en azından haddimi aşıp söylemiyorum ama en azından bakabildiğimiz son 8-10 yılda hiçbir zaman iyi yönetilmemiş basketbolda. Hedefler bile iyi konmamış. Yalçın abi gibi efsanemizin bile karşılaştığı tavırlar. Hasbelkader genç yaşıma rağmen bundan zannedersem 10 yıl kadar önce kurulmuş bir onur kurulu vardı. Galatasaray'a sponsorluk bulmaya çalıştıkları dönemleri babamın da içinde bulunduğu bir kuruldu, hatırlıyorum. 50.000 TL'nin peşinde koşuluyordu ve bulunamıyordu. Şimdi dolayısıyla Galatasaray'da bir kere bu bakış açısını değiştirmemiz lazım. Bu değişmediği sürece hiçbir şey değişmez. Şimdi bugün burada bulunamaması Can Bey'in ayrı bir konu. Ama ben yine yani çok büyük bir rahatsızlığı vardır, ailevi bir durum vardır, onu bilemeyeceğim. Ama dün akşam Galatasaray erkek basketbol takımının şampiyonluğa gidebileceği bir maç vardı. Ve ezeli rakibimizle oynanan bir maçtı. Şu, yönetimimiz tam kadro vesaire gibi fantazi şeylere girmeyeceğim. Ama şubeden sorumlu yöneticimiz salonda değildi. Şimdi ben buna anlam veremiyorum. Bakın iki eliniz kanda olur gelemezsiniz. Tek eliniz kanda olsa geleceksiniz o maça. Şimdi sporda iki tane unsur vardır. Ya parayı bastırır başarı elde etmeye çalışırsınız ya da emek vererek. Bunun tabii ideali ikisini de yapmak ama parayı bastıramıyorsanız da emeğin 10 katını vermeniz lazım. Şimdi eğer bunu yapmazsanız, daha geçen gün İlker abimin söylediği bir lafı, yani ondan bilgisini almıştım. Tekerlekli basketboldan sorumlu yönetim kurulu üyesi bir maça gitmiş. İncesu koçumuz, Sedat İncesu, onu o maçta da görmedik diyor. Yani onu da senden öğrendik diyor. Yani bir maçta geldiyse o da tebrik ederim diyor. Şimdi ben kimseyi hakikaten suçlamak için söylemiyorum ve dediğim gibi keşke Can Bey burada olsaydı. Ben bunu çok normal bir şekilde kendisine burada yüzüne sormak istiyordum. Ama umarım burada olamaması için önemli bir konu vardır. Şimdi dolayısıyla Galatasaray'da bir kere buna karar verilmesi lazım. Yani bayan basketbol takımının durumu ne olacak? Erkek basketbol takımına nasıl bir hedef konacak? Galatasaray bir şekilde sponsor bulamadığı sürece o bahsettiğimiz 20-25 milyon dolar, 30 milyon doları yapmamalı. Yaparsa, yani geçtiğimiz 2011'de, 2012'de, 2013'te yaptığı gibi yaparsa bu sefer 2019 yılında gelecek bir yönetim önümüzdeki yılın paralarını öder. Bize bugün 970 milyon TL borç alacak farkımız var. 31 Mart 2016 tarihiyle rakam 970 milyon TL. Her sene amatör branşlarımızın toplamının verdiği zarar 15 ila 30 milyon dolar arasında.
Ve her sene bizim elde ettiğimiz gelir, her sene bizim sponsorlardan aldığımız para değişmiyor. 3-4. 3-4 ile geliriniz değişmezse siz 20 milyon dolar harcadığınız bir yıl sadece geleceğini yakıyorsunuz Galatasaray'ın. Kimse kusura bakmasın. O başarıların hepsiyle hepimiz çok gurur duyduk. Ama maalesef bizim de ilgisizliğimizin bunda etkisi var. Hatta hiç unutmuyorum, Euroleague şampiyonluğumuz bayanda bir genel kurul günümüze denk gelmişti. Ortalık stadyuma dönüşmüştü. Genel kurul da zaten kaynamıştı ama sonuçta işte gelinen nokta bu. Ve maalesef bugün bile Galatasaray'ın yönetimi de Galatasaraylılar da bu konuyla yeterince ilgilenmiyorlar. Taraftar konusuna geleceğim. Galatasaray'ın, dün akşam ben Ülker Arena'daydım. Konser için bile adım atmayı bugüne kadar istemediğim, kendimi uzak tutmaya çalıştığım bir yer. Ama dün akşam oradaydım. Baktığınız zaman stadyumda Suat abim çok güzel şeyler söyledi salonda. Fakat ben olaya biraz da geldiğim kültürden dolayı da taraftar kültüründen bakmak istiyorum. Büyük bir ihtimalle bana en karşı çıkacak kişi burada Naci Bey'dir, Naci abimdir. Veya diğer basketbolla alakalı kişilerdir. Diyecekler ki yani öyle özellikle bir spor salonunun kalitesi, sponsorluklarla elde edebileceğiniz gelirler, rahat bir ortam sağladığınız zaman biletlerle maç günü elde edebileceğiniz gelirler, orada yarattığınız ortamdan dolayı merchandising gelirlerinizin yükselmesi gibi çok büyük kazançlar var ayrı. Fakat Galatasaray'ın burada açıkçası karar vermesi gereken bir konu var. Bugün Galatasaray normal bir taraftarın ötesinde Galatasaray Oktay Mahmudi döneminden beri özellikle son 4-5 yıldır olağanüstü bir taraftar kitlesi yarattı o salonda. Ve normal basketbol normlarına göre açıklanamayacak bir destek alıyor basketbol takımımız o ortamda. Bunu Fenerbahçe alamıyor. Dün akşam ben gördüm. Maalesef takımımız hakikaten gününde değildi. Birçok etkeni var. Ama ben takımımızın hiçbir şekilde o atmosferden etkilendiğini zannetmiyorum. Yani gerçekten adını bile duyunca uyuz olduğum bir ortam. Ama dün akşam ben bile etkilenmedim. Gerçekten hikaye. Bunu ben Fenerbahçelilerden de duyuyorum. Bir tezahürat yapacak ekip stadyumun, salonun en tepesinde sesi bile duyulmuyor, birbirlerini bile duymuyorlar. Bu bizim yeni stadımızda da oldu. Şimdi denecek ki bugünün dünyası böyle değil. Böyle taraftar gelecek, 4 tane maçta tezahürat yapacak diye bir salon buna göre yapılmaz. Ama gerçekten Galatasaray'ın bu özel durumundan dolayı eğer biz önümüzdeki yıllarda bu rakiplerimiz gibi bir yerlerden bir kaynak bulup birçoğu da açıkçası ne diye belirsiz kaynaklar, ne diye verildiği belli olmayan kaynakları biz de eğer kulüp olarak bulup 20-25 milyon dolar, 32 milyon euro gibi rakamlara ulaşacaksak o zaman tamam, oraları doldururuz. Zaten parayı bastırdığımız rakiplerimizin 4-5 katı bütçelerle her şeyi elde ederiz. Ancak eğer biz tam tersi Bayan basketbolu bir sosyal sorumluluğa çevirelim. Erkek takımında da Türkiye'nin, sponsorların, Türkiye'deki spor gidişatının hali ortada. Bütçeler ortada. Bunları da kulübümüzden artık UEFA'nın kriterlerinden, futboldan gelmeyeceğine göre belli bir seviye tutalım diyorsak, o zaman gerçekten biz yeni salon inşaatı konusunda da, salon inşaatına başlanırsa da oranın iç detaylarıyla ilgili bir kere bu taraftar konusunu çok ciddi masaya yatırmamız lazım. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Açıkçası benim eklemek istediklerim bu kadar ama gerçekten bu bir Galatasaray basketbol problemi değil. Bu Galatasaray'da basketbola, amatör branşlara genel olaraktan bir bakış açısı.